Herkese selam arkadaşlar. Bugün kardeşim Oz ile beraber yine hapisten kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Burada olsa bir şey gelmiş. Ne gelmiş buradan? Ha, Diamond biriktirerek elmasları da bunları hazır alabiliyor musunuz arkadaşlar? Video geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Dur sen niye gittin? Easy ha, dur dört kişilik oynayacağız. Gel. Buradan çıkmamız lazım. Tamam işte. Bakayım. Ha harbiden kimse yokmuş arkadaşlar oyunda. Leave, çıkamıyorum, gel. Lan çocuk. Ha geldiler gel. Bu, bunu kurayım ben. dört kişilik kurdum gel. Be, bizim map'e gelmeleri lazım. Buraya gel, buraya gel. Çıkam. Buga giriyor değil mi? Arkadaşlar bazen buga giriyor oradan. Eğer hype atabiliyorsunuz, hype atmayı unutmayın. Sadece Android olanlar hype atabiliyor arkadaşlar. Çıkalım mı? Ah be, gelmişti tam. Lan ne oldu o anda bizi oyundan attı sonuçta ama girdik. Tek aa sen yoksun. Ar arkadaşlar Oğuzhan yok. Giriyor mu seninkisi? Tamam girdik arkadaşlar, yine ne yapıyoruz? Elimde kaşık var Oğuzhan, biliyorsun değil mi? Bak şimdi kaşıkta kazmaya deniyoruz abicim, tamam mı? Birazdan saniye sayacak. Bak peşteleri falan topluyorsun. Ne veriyorsa bunları topluyorsun.
Ben diyorum diyorum ben.
Halıyı kapatmayın, bir dakika durun. Hadi gel kazalım. Sonra kazma alacağız, çanta alacağız. Aa benim itemlerim doldu. Bak Oğuzhan tamam, senin yüklensin. Buradan arkadaşlar istersek mesela enerji alıyoruz. Buradan kürek, buradan da kazma falan filan alıyorduk. Nerede o ya? Çanta alıyorduk. Aa buradan da çanta alıyormuş. Şimdi elimdeki şey kısıtlı olsam ben bunları satıyorum abicim. Bana on üç tane bundan verdi. Benim çanta almam lazım. Getir kanka, çanta alalım. Çanta. Aa kanka çıkmaya çalışıyorsan buradan. Aa çocuk gitti. Lan mahkumlar nereye gitti? Arkadaşlar hala like atmazsanız like atmayı unutmayın. Olsa mahkumlar kaçtı.
Abi yedi saat.
Ha pardon. Evet doğru. Ben cips aldım bir tane. Ha mahkumlar burada. Ha bedava. Kanka yemek saati bitti diyor oğlum. Son dakika geldi ya. Son dakika gitti mi ya?
Ben abi ama.
<laughs> Tamam. Ben peçete biraz daha kazmam lazım. Olsan şey yapacağım. Çok kötü değil mi?
Bak bak minik minik.
Bakamam. Bakıyorum neredesin? <laughs> Harbiden çok yavaş yürüyorsun. Lan bir şey olmaz, sen video boyunca böyle oyna. <laughs> Enerjim azalmaya başladı. Bence dur her yerini güzelce kazalım. Her yerinden bir şey çıkıyor çünkü. Enerji. Aa gece oldu Oğuzhan. Çabuk şeyi kapatalım. Gardiyan gel. Bak buradan gel gidebiliyoruz istersen, gel bak.
Ama
Bir şey olmaz olmaz. Bak buradan gidebiliyorsun, gel bak buradan. Sürüne sürüne gidebiliyorsun. Bu premiummuş ya. Buradan istersek orası ya kapalı premium. Arkadaşlar hala like atmadıysanız atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan çıkıyorum. Lan geldi geldi geldi, kaç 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 kaç. C'ye bas, C'ye bas. Hayır. Aa son anda kurtulduk, gördün mü? Gidiyor Oğuzhan. on saniye var abicim. Tamam on saniye var. Polis amca. Uzaktan geliyor. Aa sabah oldu. Tamam çıkabilirsiniz rahat rahat. Şimdi peşleri verdik. Ben karşında şey alacağım. Oha bomba verdi bana. Bomba değil, ben şey almam lazım. Heh çuval almam lazım. Burada ne var? Bir şey çıktı. Oo üç beşlik bir şey çıktı arkadaşlar. Gece oluyor. Aa burada bir şey var. Her yeri kazarsan güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Gel abi kaz abi. Ah be paramız bitti. Elma alalım elma. Şeyimizi satmadık ya. Dur önce şeyimizi satmayı unutmuyoruz. Kaç tane? on tane peştemiz oldu.
Yemek
Ha, bedava yemek mi veriyor? Süper ya. Ver bakalım, ver. Piz, pizza verdi. Ama ben aç, acıkınca yiyeceğim bunu. Şu an tokum, o yüzden kazmaya başlıyorum. Aa, Oğuzhan bayağı kazmış lan. Aferin Oğuzhan'a lan. Oğuzhan senle biz oynuyoruz, fark ediyor musun bu oyunu? Diğer çocuk oynamıyor gibi. Sen şu an şey yapıyor musun? İnternetin yavaş mı senin? İnşallah senin sesin de güzel geliyordur ya. <clears throat> Oo, pizza yedim, fullledim. Aa, gold bar buldum. Oğuzhan şimdi şey alacağım. Ben de kazma alacağım. Daha iyi kazacağım. Bomba var, dinamit alıp patlatacağım burayı. <laughs> Lan öksürük tutuyor. Kaç beş yüz videodur öksürüyorum. Hadi ya, buradan kurtulmamız lazım. Bu sefer müebbet otuz yıl falan cezamız var bizim ya. Tamam. Ah be ya. Ah be, gece oldu. Ben buradan gidiyorum. Kapı açık mı? Halıyı kapatın, halıyı kapatın. Ben gidiyorum Oğuzhan. Geliyor musun arkamdan? Gelmiyor musunuz? Ben tek gidiyorum çocuklar. Hadi kendinize iyi bakın. Kendimi feda ediyorum. Ya polis amca buraya gelme ya. Geliyor. Gitti. Bana yemek verir misin ya şef abi? Come back during lunch. Lunch zamanında geldi. Yok yok, ben şimdi istiyorum. Bir tane ya. Bir tane ölmezsin. Bir tane hamburger ver. Lan polis geliyor. Oğuzhan geldi. Geri gitti. Ya bu polis işi bozuyor ya. Değil mi? Değil mi? Kurtarmak lütfen. Sen altta ne yapıyorsun kedi gibi orada? <laughs> Bak eğilerek gidiyorsun. Ve, ve sabah oldu. Hı. Polisler de saf ha. Oğuzhan polisler de saf ha. Uyumaya gidiyor hemen. Evet, kazma aldım. Yeah, yeah, işte bu. Yeah, yeah.
Abi
Hayır, daha sabah. Biri bomba veriyordu. Kim veriyordu? Çuval veriyor. Enerji veriyor. Bir şeyler bulmam lazım benim. Aa, hiçbir şey kazanmıyoruz. Yemek saati olması lazım. Çünkü ben çok açım çünkü. Çok açım. Bana yemek ver. Çok açım. Teşekkürler. Teşekkürler. Heh, yedim sen şimdi zaten. Hemen gidip onu kazmamız lazım. İkinci gündeyiz olsa şu an. Oh, gold bar çıkardım. Burada bir şey görünüyor.
abi o kaç.
Evet biliyorum, öyle yapıyorum zaten abi. Aha, sabun buldum. Sabunumu düşürdüm. Her yeri kazıyoruz. Her yeri kaz. Her yeri kaz. Şu an sen bunları aldın mı sen? Çanta aldın mı? Tamam, çanta almayı unutma. O beş tane alıyor, bu iki tane alıyor. Şey sekiz tane alıyor. Lan ne? O zaman bak burada bir şey çıkıyor.
Abi anlayacağım şimdi.
Am-, Amine set bakalım onu.
Oha, yeni yere var.
Evet. Evet, evet. Enerji bar aldım.
Ben şu an alır
Hadi gece oluyor, kaçman lazım çabuk.
kaçtım bile.
Acaba kazsak bizi bulabilir mi gece? Sen neredesin? Aa tamam, güzel yaptım, ben kazı yapıyorum. <laughs> Gece gece kazacağım arkadaşlar. Ge- Buradan çıkmamız lazım Oğuzhan çünkü. Evet. Pizzamı da yiyeyim de. Pizzamı da yiyeyim de enerji alayım. Sen de gel beraber kazalım. Aa anahtar buldum. Sen enerjin bitti mi? Enerjin bitti mi senin? Tamam, sıkıldın mı sen? Görüşürüz, kendine iyi bak.
Bay bay.
Bay bay. Beni tek bıraktılar ya, hainler ya. Harbiden çıktı Oğuzhan. Arkadaşlar tek kaldığım için bana bir like atar mısınız? Enerji almam lazım. Motive olmam lazım.
Sen
Hayır. Videoyu en az yirmi otuz dakika yapacağım. Lan burada kaldım, burada kaldım. Halıyı açamıyordum az daha. Ha bir geçen bir takipçi şey demiş olsam F'ye basınca abi yukarı çıkıyormuşuz. F'ye basınca yukarı çıkıyoruz dedi. Ben bilmiyordum mesela onu. Öğrenmiş oldum. Oo, kırk dört tane şey verdi. Kart verdi. Kartı bana ver. Oha, iki yüz tane istiyor. Aa, bir tane daha peşte olursa olsam bir tane daha bulursam şey çıkacak. Lan enerjim yok. Enerjim yok olsam bir tane şey bulmam lazım çabuk.
İnşallah.
Dur, bana çok güzel şey veriyor. <laughs> Bunu yiyerek enerji kazanacağım. Bir tane de bedava yemek kazanacağım şimdi.
Şimdi yemek saatim. Bedava yemek mi yiyoruz? Ver abi, teşekkürler. Oo, cips verdi vallahi. Ne güzel bedava da yemek veriyor ha. Dördüncü gündeyiz şu an. O nerede abi? Abi çabuk gel buraya. Yemek saati değil, gel buraya. Bana o kazmayı vermen lazım. Bu niye yemeğe gitmemiş? Ya gelsene sen de gel buraya. Keşke bunları kilitleseydim. Aa, kilitlesek de gidebiliyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar gelin buraya. Bana şey vereceksin. Büyük kürek ver hadi. Inmates. Inmates. Ver bakalım. Spatula verdi. Sp- artık spatula kazıyorum Oğuzhan. Çok diş yaramadı ama yani iş görür. Bakalım hapishanenin Oğuzhan bu oyunun sonu nerede bitiyor biliyor musun? Nerede bitiyor? Arkadaşlar Oğuzhan videoları gelip kaçıyor. Bu yüzden Oğuzhan'ın kanal açarsa bütün videolarına dislike atacağız. Bu yüzden benim videoma like atmayı unutmayın şimdiden. Şu üstte kapatayım. Fishbone, o şey buldum. Kaç? on beş tane peşte mi yapıyor? Enerjimiz bitti zaten şimdiden. Neyse kapımızı kapatalım. O kapıyı kapatmazsanız arkadaşlar içeri girip herhalde halıyı mı kapatıyor, ne yapıyor? Galiba halıyı kapatıyor. Po- polis amcanın salak olması lazım. Şimdi polis salak olması lazım. Bulamıyor harbiden. Hadi lan dört saniye gelme. üç, iki, bir ve sabah oldu. Tamam. Sabah oldu. Kurtulduk. Pol şeylere yeni itemler geldi diyor. Ne gelmiş mesela? Bomba falan var mı ellerinde? Buna kadar kırk istiyormuş. Bizim bol enerji ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, üç peşte olsam bol enerji satıyor. Vallahi çok iyi değil mi? Mesela kolamızı içiyoruz. Oh. Enerjimizi fullüyoruz. Kola reklamı gibi olmuş lan bu. Şöyle büyük şey yok mu ya, elektrik kazma falan. Vur vur yap buraya kazsak. Bakalım nereye kadar gideceğim olsa, ne kadar kazabileceğim çok merak ediyorum. Çantamız da hızlı oluyor. Çanta da almamız lazım. Dur, bedava yemek saati. Yemeklerimizi alalım. Bir tane dinamit, dinamit alacağım herhalde bundan sonra olsan. Vallahi of, tavuk verdi. Vallahi tavuk verdi. Ener enerjimizi de yüzde yetmiş seksen falan doldurdu. Biz geçen bir altı kazdık arkadaşlar burayı. Önceki videoyu gidip izleyebilirsiniz zaten kanaldan. Burayı bir kazdık. Baya bir derin inmiştik. Bak mesela. Çabuk şunları satmam lazım. Satıp hemen geleceğim. Satıp hemen geleceğim. Oh, it, it, itemleri verdim çünkü gece gidemeyecektim. İllegal kart iki yüz peçete istiyor. Çok fazla. Gerçekten çok fazla. Şu üstümü de kapatayım. Daha üç tane daha kolam var. Aha, ördek çıktı. Güzel şeyi bulduk bile şimdiden. Beaver the Guards. Lan bizim şey kapalı mı? Üst kapalı mı? Üstü kapatmamışız ya. Enerjimiz de hızlı bitmeye başladı. Sanki önceden daha yavaş bitiyordu gibi arkadaşlar. Kaz abi, kaz abi, kaz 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 kaz. Kaz abi. Oh çok güzel. Polis geliyor mu üstümüzü görmüyor olsan. Ne düşünüyorsun konu hakkında? Polis ışık var elinde ama hiçbir yeri görmüyor. Baya bir derin indik. Baya bir kazdık ha. Baya bir kazdık arkadaşlar. Oh, onu da aldık. Süpersin. Vallahi vallahi süpersin. Vallahi vallahi süpersin. Şimdi gidip bunları yirmi kağıt yapıyormuş. Bizim çanta hayır kırk kırk mı peşte mi istiyor? kırk peşte ihtiyacımız var arkadaşlar. Hadi ya, çıkman lazım. Bir şey çıkması lazım. Enerji bitecek. Oha, harbiden çıkmıyor. Çüş, gerçekten çıkmıyor arkadaşlar. Lan tam burada kaldık ya. Sen ne biliyorsun kanka? Yok, ondan var bende. Ver bari, ver. Pizza ver. Heh, şimdi oldu ya. Heh, bedava yemek de geldi. Neden bu adamların kapısı ikide bir kapanıyor ya? Donut verdi.
Ya şeylere gittim mahkumlar. İki tane de bundan almamız lazım. Mecbur alacağız. Amacım şunu büyütmekti ama mecbur alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne çıktı? Bir tane daha mı çıktı ondan? iki, beş. Hadi ya yedi yapmamız lazım. Bir tane daha çıkması lazım. Aa Oğuzhan şeye kadar gidiyor lan bu. Yer altına iniyoruz bayağı. Bak bak nereye gidiyoruz. Hadi be, bulmuştuk ama geç bulduk. İşe yaramaz. Güzel bulduk arkadaşlar ama geç bulduk, o yüzden işe yaramaz burayı. Bir tane daha ne bulduk? on iki. Show S bulduk. O kadar ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Onu yapma abicim, videoyu bozuyorsun. Şu an videoyu zor şartlarda çekiyorum arkadaşlar. Oğuzhan arkadan hışırtı sesleri çıkartıyor cips kabuğuyla. Bana kışkırtma çekiyor arkadan herhalde. Zaten artık doldu. Bu ne lan? Fish bone. Ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Çünkü şeyimiz doldu zaten. Bayağı derine gitmişiz. Şu an tek başıma yapmaya çalışıyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bizi görürse oyun bitiyor mu? Ne yapıyor? Ha, oyun bitiyor mu? elli dört tane peşte yaptık. E, yeniden başlıyor. Enerji sır veriyor. İşe yarayan bir şey yok. Bir tek belki şunu alırsak işe yarayacak. Kanka niye o kadar uzakta duruyorsun Allah aşkına? Artık on beş tane koyabiliyoruz. Sen bunu kaç atıyorsun? on, dört. Bu ne veriyor? Hamburger. Şey, sandviç veriyor. İşe yaramaz. Bize şey lazım olsan, dinamit lokum lazım. Şu yandan çıkmaya çalışacağım olsan. Yan tarafa doğru gidiyorum abim. Orada cips mis falan var ya, onun altından çıkmaya çalışacağım. Aa, bedava yemek saatte gelmiş. Onu da alalım da. Bedava yemek sonuçta, kaçırmayalım. Abi ver şeyi ver bize. Çıkın. Oo, tavuk verdi. Bir tane daha ver ya. Ne olur bir tane fazla versen. Gece bayağı kazı yapacağımız için bundan bol bol alacağım arkadaşlar. Evet, aldım abicim yemeğimi. Abicim yemeğimi. Geçen dört kişi girdik, kimse önden çıkmadı. Bayağı eğlenceliydi. Evet. Hmm, tek kaldım, yalnızım. Şuradan gidiyordum. Aynen buradan kazıp yan tarafa çıkmaya çalışacağım olsan. Aha, burada bir şey parlıyor. Gold coin tanesi altı peçeteymiş. Yine anahtar çıktı. Anahtar da altı peçete. Şu an on sekiz peçete yaptık bile. Bakalım o şeyi çıkabilecek miyiz? Or- orayı kapatalım arkadaşlar. Çünkü belki polis görür, ne olur ne olmaz. Enerji bastık. seksen saniye boyunca hiç enerjimiz gitmiyormuş arkadaşlar. O yüzden bol bol kazmamız lazım. Ha, şimdi gitmeye başladı. Oğuzhan yan taraftan çıkıyorum. Hazır mısın? Onun altından belki çıkarsam şey olur. Ahmet Muhsin gibi olur. Hadi Ahmet Muhsin. Fishbone yine. yirmi beş tane peçete yaptık. Bu mağara kazma oyunu vardı, hatırlıyor musun Oğuzhan? Zombi oyunu, ona benziyor. Değil mi? Onda böyle kazıyorduk ya. Oğuzhan'la e, ikimiz öksürme challenge yapıyoruz değil mi? Tropi yedi yedi otuz dört. Sabah oldu ama biraz daha kazacağım ben. Ha ha ha. Onu nasıl yazdın onu? <laughs> Onu nasıl yazdın? Nasıl yazdın yani? <laughs> Videomu trollüyorsan ya. Aha çıktım Oğuzhan. Bak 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 nereye çıktım. Ha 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 X bir X bir Oğuzhan o ne ya? Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız. Şurayı biraz genişletmem lazım ya. Sabah oldu, yemek saatte geldi. Ama Allah aşağı düştük. Aşağı düştük hadi. Güzel, elli üç tane bize peşte verecek. elli beş tane peştemiz olacak. Yemeğimizi de alalım. Bedava hamburger. Bedava hamburger. Beyin bedava. Beyin bedava. Öyle bir abi var. Onu bilen var mı arkadaşlar? Beyin bedava. seksen enerji veriyormuş. Yemek. Bu yemeğe gitmemiş ya. Diğerleri gitmiş. Gel, abi gelsenize buraya. Gelsenize buraya. Dinamit verin bana. Bomba verin. Bakalım. Bakalım ne verecekler arkadaşlar. Bu kart veriyor. Bu hala kağıt şey veriyor. Bu da bundan. Allah'ım hepsi aynı şeyi veriyor zaten. Neyse bundan alacağım. Oğuzhan bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ben buradan kazmışım. Şuraya kadar çıkmışım. La kapat. <laughs> Ne Oğuzhan ya? Videomu niye trollüyorsun ya?
Tamam, de tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son neredeydik? Biz nereye gidiyorduk? Nasıl gittik? Bir dakika. Nasıl gittik diyorum. Nereye gittik? Şimdi arkadaşlar daha fazla kazamıyor muyuz? Bu yan tarafa mı geldik? Ne yaptık? Burada full duvar var mesela. E buraya gidemeyecek miyiz artık? Hmm. Burayı kazamıyoruz arkadaşlar. Oyun izin vermiyor artık burayı kazmamızı. O zaman biz de yeri kazarız. Değil mi? Yerin altına gireceğim. Sandviçimizi yedik. Kazmaya devam ediyoruz. Şöyle bir tane dinamit verse patlatsam burayı ya. Bir kere vermişti. Alım alamamıştık paramız yok diye. En az on gece gideceğim olsan sekizinci gecedeyim. Hayır yetmez. Bu oyunun sonunu merak ediyorum. Bu oyun tam az sabret yaparsın. beş on dakika daha sabret. Evet, sabote etme o zaman videoyu. O ne lan? Bir dakika, burada ne var? Gold coin var. yirmi altı şey topladık. Geçen daha iyi topladık ama sanki. Bu el, aa bu elde iyi topladık ya. Yo yo, bu elde iyi topladık arkadaşlar. Beni sabote etme abicim, bekle. Yemek zamanı, yemek zamanı. Bakalım şimdi bize yeni neler verecek. Merak ediyorum. Elimize gideriz. Sattık, yetmiş sekiz tane şey yaptı olsan. yirmi saniye yemek yemem olur oğlum. yirmi saniye ne yemek yiyorlar bunlar? Zaten ağzını depse bir dakikada deper. Dur bakalım bu polis neye bakıyormuş. Her şeyin abi anlıyor musun bakıyorsun? Bak ben kaçtım kaçtım. <laughs> Kaçtım ben ha. Alo kaçtım ben. Şimdi bir, bir tane dinamit verecek olsa inanıyorum. Kırmızı şeyle bir yere çıkıyormuşuz olsan. Nereye çıkıyoruz? Aha bomba verdi. Tamam bomba aldık olsan, hazır mısın? Hazır mısın? Bombayı koyuyorum. Allah.
Abi yaklaş.
Harbiden bir şey olmuyormuş. Ama güzel patlatıyor ha. Bir tane daha almaya gidiyorum. Bombacı ver bana, bomba ver. Polis amca. Aa, gitmiş numarası yaptım ben. Harbiden hiçbir şey olmuyor. Düşünsene beni öldürüyor musun? Sen bana, beni, bana şaka yapıyormuşsun. Aha bir yere geldik. Burası yerin sonu mu? Vallahi güzel bir şey çıktı olsam buradan. otuz altı tane şey bulduk. Ben bu oyunu çok sevdim aslında ya. Aa bu şey polis geliyor. Ben bu hapse girmiş gibi yapacağım buraya. Ben buradayım buradayım bu hücredeyim. Abi bana bomba versene ya. Ben buradayım buradayım. Bu hücredeyim.
Ama hadi o güne ulaştı.
Evet bugün son.
Tamam.
Buradan bomba veriyor. Bu ne veriyor? Aa bana şey veriyor artık olsan. Hızlı kazma. Hızlı kazma aracı veriyor. Bir dakika. Bununki mesela ne? on yedi kazıyordu bu. Benimkisi o şey kazıyormuş arkadaşlar. O on dokuz kazıyormuş. Yeri patlatıyorum. Yeri patlata patlata gidiyoruz. Bir tane daha koy. Bir tane daha pat. Oo, fena patlata patlata indik yere. Yemek vakti geldi ama almayacağım. Ne çıktı lan? Trophy çıktı. Evet. Evet. Neden seviniyorsun? Belki bu video yüz bin izlenecek. Bu video on bin like gelirse herkese yüz bin lira dağıtacağım. Yani bir kişi eğer olsa bu video yüz bin like alsaydı muhtemelen çok izlenmiş olurdu. Bu yüzden de ben bir kişiye yüz bin lira falan verebilirdim herhalde. O kadar ki zengin ederdi bu videonun yüz bin bizi izletmesi.
Aynen.
Ya peçeteci abi gel, peçeteci abi. Aa, iki tane şey lazım, iki tane lazım. Hazır mısın? İki tane şey bulursam bulamadım mı? Hayır, iki tane bulmam lazım. İki tane bulursam hızlı kazma alacağım. Kap, kap ne? Hadi. Hayır, beş saniye yetişebilecek miyim? Yetişemem ya, yetişemem ya. Polis abi kapat kapat. Abi ben ben buradayım zaten. Ben burada kalıyorum. Git ya. Gider misin? Tamam ben base'ime gideceğim. Base'ime gideceğim. Hadi git tamam. Allah ben nasıl döneceğim? Base'ime nasıl döneceğim? Şöyle saklanayım ben bir dakika dur. Nasıl taktik ama? Selam. Bak base'ime geldim. Fiu, fiu, fiu. Oo çok güzel kazıyormuş.
Arkadaşlar herhalde daha fazla gidemeyeceğim. Ekip yok çünkü. Ekip olsaydı belki daha fazla gidebilirdim ama gidemiyorum. Bu oyunu bir, bir sonraki sefer dört kişi girmek istiyorum. İnşallah dört kişi bulursam dört kişi girmek istiyorum. Neyse, İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Tekrar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bay bay.